Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıktan üzere gördüğünüz gibi arkadaşlar anti VPN botunu tanıtacağım. Bu bot ne işe yarıyor arkadaşlar? Örnek veriyorum, bir kullanıcıyı sunucudan yasakladınız. O kullanıcı fake hesabıyla ve VPN açarak arkadaşlar sizin sunucunuza girmeye çalıştı ve bu bot otomatik olarak o kullanıcıyı engelliyor. Yani direkt olarak bir fake hesap koruma gibi bir şey bu bot. Şimdi ben size web sitesini, botun davet linkini hepsini açıklama kısmında bırakacağım. Bakın burada yazmışlar arkadaşlar. Anti VPN, VPN olan hiçbir kullanıcı asla sunucunuza girmez. Artık yasaklardan kaçmak yok. Proton VPN ve NordVPN'de diğerleri arasında %100 algılama oranı gibi bir şey yazmışlar. Yani VPN olan kullanıcıyı direkt olarak engelliyor arkadaşlar bu bot. Burada diğer özellikleri de belirtmişler. Anti alternatif hesaplar. İşte farklı IP'lerde bile sunucunuzda iki hesabı sahip olmak neredeyse imkansız olacak diye bir şey yazmışlar. Burada anti-bot ve baskın dahil her şeyi engelliyor arkadaşlar bu bot. Tabi botun dili İngilizce ve Fransızca sadece. Ben sadece web sitesini Türkçe çevirdim. Birazdan şimdi botu sunucumuza ekleyeceğiz. Şimdi ben botun davet linkini dediğim gibi açıklama kısmında vereceğim. Oradan kolay bir şekilde sunucunuza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben buradan sunucuyu seçiyorum. Anti VPN sunucusu. Buradan devam et diyorum. Buradan botu yetkilendiriyoruz ve robot doğrulamasını yapıyoruz arkadaşlar. Ve botu şu an sunucumuza ekledik. Bot şu an sunucumuzda. Şimdi buradan gerekli ayarları yapmamız gerekiyor. Botun prefixi dc nokta, küçük harflerle tabii ki de dc nokta help yazın arkadaşlar. Burada gerekli komutlara ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ben ilk olarak config bölümünü ayarlayacağım. Hemen buradan config bölümünü yapmamız gerekiyor. Burada işte config welcome kanalı var. İşte config rolünü ayarlamanız gerekiyor. Şimdi config rolü arkadaşlar kullanıcı doğrulamayı geçtikten sonra verilecek rol olacak. Örnek olarak bu config log ise bir fake hesap algılanırsa o kanalda size belirtecek. Şimdi ben ilk olarak welcome kanalı oluşturuyorum ve log kanalı oluşturuyorum arkadaşlar. Ve bazı rolleri de oluşturmamız gerekiyor. Ben bunları şimdi hepsini bu videoda ayarlayacağım. Örnek olarak doğrulanmamış ya da fake yapalım. Fake yapalım aynen. Şöyle yapalım. Bunu kırmızı yapalım hatta. Şöyle. Ve normal üye yapalım arkadaşlar. Bunu da yeşil yapalım. Ayrı göstersin bunu ve bir tane de yönetici oluşturalım. Onu da kendimize verelim. Yönetici. Bunu da bu rolü yapalım. Ve bunu üste çekelim. Bu arada arkadaşlar botun rolü en üstte olması gerekiyor. Gerekli rolleri vermesi için. Şimdi hemen kendimize yönetici rolünü verelim ve gerekli ayarlara geçelim. Şimdi buradan ilk olarak welcome kanalını ayarlıyoruz. Welcome. Bunu ayarladık. İkinci olarak config rolünü, yani kullanıcı doğrulandıktan sonra verilecek rolü ayarlıyoruz. Bunu da üye yapıyorum ben. Bunu da yaptık arkadaşlar ve buradan log kanalını da ayarlamamız gerekiyor. Hemen bunu da log olarak ayarlıyorum ben. Buradaki ayarlarımız bitti. Şimdi ikinci yere gelelim. dc.settings. Asıl ayarlarımız burada arkadaşlar. Şimdi buradan botun dilini İngilizce ve Fransızca olarak ayarlayabiliyorsunuz. Örnek olarak şu şekilde botun dilini değiştirebiliyorsunuz. Burada bazı modlar bulunuyor arkadaşlar. Siz mod 1'i kullanın. Bu önerilen zaten. Direkt doğrulamayı yapıyor.
Burada auto ban özelliği var. Bir out yani fake hesap algılanırsa otomatik olarak direkt banlayacak. Ben şu an bunu açmıyorum. Burada şunu açmanız gerekiyor. Bu şekilde yazdıktan sonra şuradan direkt onaylayın. Bu açılacak arkadaşlar. Burada ping yeri var. Bir fake hesap algılanırsa bu role ping atacak. Onun için yönetici etiketliyorum ben. Burada hesap yaşı diyor. Örnek olarak arkadaşlar biz bunu 1 yapacağız. Ama 2 günlük hesaplar sunucuya giriş yapabilecek. Ama bir günlük, yani bir günlük altı hesaplar sunucuya giriş yapamayacak. Yani direkt doğrulamaya kalacak. Ben bunu 1 yapıyorum. Veya bunu siz zaten şey yapabilirsiniz. Devre dışı bırakabilirsiniz. Zaten direkt VPN hesapları algılıyor. Ben şu an bunu devre dışı bıraktım. Burada kullanıcı sunucuya katıldığında verilecek rolü ayarlıyor. Sonra doğrulandıktan sonra bu rolü kaldıracak arkadaşlar. Bunu da fake yapalım. Fake rolü kaldı zaten. Doğrulanmadığında fake rolü olarak kalacak bu. O şekilde yani. Burada kullanıcı yani fake hesap algılanırsa sanırım kullanıcıyı sunucudan atıyor gibi herhalde, tam bilmiyorum. Şimdi hemen arkadaşlar ben sunucuya katılayım. İlk olarak normal IP adresi üzerinden katılacağım. İlk olarak kendi hesabımdan çıkacağım. Hemen buradan bir tane hesap oluşturuyorum. Hızlı bir şekilde deneme hesabı, deneme hesap şöyle yaptım. Hemen oluştursun. Şu an hesabımızı oluşturdu arkadaşlar. Hemen buradan sunucuya giriş yapıyoruz. Evet, sunucuya katıl dedik. Ve bot bize özelden bir mesaj attı arkadaşlar. Bakın ilk olarak bize bu rolü verdi. Şimdi botun özelden attığı şu linke girmeniz gerekiyor doğrulanmanız için ve sunucuya giriş yapmanız için. Mantık bu şekilde. Hemen buna giriş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bot bizi şu an VPN kullanmadığımız için ve fake hesap olmadığımız için aslında bot bizi sunucuya giriş yaptırdı ve rolümüzü de vermiştir. Evet, gördüğünüz gibi üye rolümü vermiş arkadaşlar. Bu hesap diyelim, bu hesap banlandı. Kullanıcı diğer hesabıyla girmeye çalışıyor. Şimdi birazdan onu da göstereceğim. Bakın logo da bunu attı. Doğrulandı dedi. Şimdi bu hesaptan çıkıyorum. Bu hesap sunucumuzda kalsın. Başka bir hesap ile giriyorum ve VPN'i açıyorum. Şuradan VPN açacağım. Evet, bağlanalım. Evet, şu an bakın VPN'e bağlandık arkadaşlar. Şunları kapatıyorum ve farklı bir hesap ile deneme hesap 12 olarak giriş yapıyorum. Doğrulamamızı da yapıyoruz. Şu an farklı bir hesaptayız ve farklı bir IP adresi üzerindeyiz arkadaşlar. Hemen sunucuya giriş yapıyoruz. Bot yine bize fake rolünü verecek. Evet, bekliyoruz. Şu an bakın bize deneme hesap 12 fake rolünü verdi. Botun özelden attığı linke girmemiz gerekiyor. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bot bizi engelledi. Ve logo birazdan atacak. Gördüğünüz gibi bizi etiketledi. Ve bakın hangi hesap olduğunu bize gösterdi. Main account deneme hesap 11, deneme hesap 12'yi algıladı arkadaşlar. Ve VPN kullandığımızı gördüğünüz gibi burada bize belirtti. Bot bu şekilde çalışıyor. Gayet işe yarar bir bot. Ve bize gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen onu da göstereyim. Bizi hala fake rolünde tutuyor. Doğrulanmış rolünü yani üye rolünü bize vermedi.
Botun mantığı bu. Bu şekilde çalışıyor. Gayet güzel bir bot. Dediğim gibi botun davet linki açıklama kısmında, web sitesi açıklama kısmında hepsinin oradan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.